Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Olma, komik, Okan. Tekrar okuyalım. Olma, komik, Okan. Tekrar okuyalım. Olma, komik, Okan. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Okan, komik, olma. Ve bu cümleyi okuyalım. Okan, komik, olma. Tekrar okuyalım. Okan, komik, olma. Tekrar okuyalım. Okan, komik, olma. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? A, I, L, N, Ali, ekmek, al. Tekrar okuyalım. A, I, L, N, Ali, ekmek, al. Tekrar okuyalım. A, I, L, N, Ali, ekmek, al. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Ali, A, I, L, N, ekmek, al. Ve bu cümleyi okuyalım. Ali, A, I, L, N, ekmek, al. Tekrar okuyalım. Ali, A, I, L, N, ekmek, al. Tekrar okuyalım. Ali, A, I, L, N, ekmek, al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Limon, emel, alma. Tekrar okuyalım. Limon, emel, alma. Tekrar okuyalım. Limon, emel, alma. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Emel, limon, alma ve bu cümleyi okuyalım. Emel, limon, alma. Tekrar okuyalım. Emel, limon, alma. Tekrar okuyalım. Emel, limon, alma. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Alma, kola, Kemal. Tekrar okuyalım. Alma, kola, Kemal. Tekrar okuyalım. Alma, kola, Kemal. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Kemal, kola, alma ve bu cümleyi okuyalım. Kemal, kola, alma. Tekrar okuyalım. Kemal, kola, alma. Tekrar okuyalım. Kemal, kola, alma. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Emel, al, Kemale, kalem. Tekrar okuyalım. Emel, al, Kemale, kalem. Tekrar okuyalım. Emel, al, Kemale, kalem. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Emel, Kemale, kalem, al. Ve bu cümleyi okuyalım. Emel, Kemale, kalem, al. Tekrar okuyalım. Emel, Kemale, kalem, al. Tekrar okuyalım. Emel, Kemale, kalem, al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Çok başarılısınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Sözcükleri okuyun. Bu sözcüklerden düzgün cümleler kurarak boş yerlere yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.